Onur Koleji'nden herkese merhaba. Bugün sizlere paragraf konusunun alt başlıklarından biri olan anlatım biçimlerinden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım sevgili öğrenciler. İlk önce anlatım biçimleri neymiş tanımına bir bakalım. Anlatım biçimleri anlatım türleri olarak da bilinmektedir. Yazarın anlatımını yaparken kullandığı üsluba, başvurduğu yönteme anlatım biçimi denir. Anlatım biçimleri betimleme, öyküleme, açıklama ve tartışma olmak üzere dört başlıkta incelenir. Şimdi sizinle ilk olarak sevgili öğrenciler betimlemeyle başlayalım. Betimlemeye betimleyici anlatım veya tasvirde denmektedir. Bakalım betimleme neymiş? Varlıkların okuyucunun gözünde, zihninde canlanacak şekilde ayırt edici nitelikleriyle resim çizer gibi anlatılmasına betimleyici anlatım, bir diğer adı, adıyla tasvir etme denir. Burada betimlemede esas olan sözcüklerin gözümüzde canlanmasıdır. Anlatılanların gözümüzde canlanmasıdır. Betimlemede gözlem yapmak çok önemlidir. Gözlemle elde edilen bilgiler açık, sade ve anlaşılır bir dille okuyucunun gözünde canlanacak şekilde anlatılır. Yazar betimlemeye kendi yorumunu da katabilir. O zaman burada betimlemeler ikiye ayrılır diyebiliriz. Betimlemeler açıklayıcı betimleme ve izlenimsel betimleme olmak üzere ikiye ayrılır sevgili öğrenciler. Bakalım açıklayıcı betimleme e, tanımı nasılmış? Yazarın kişisel görüşünü katmadan nesnel bir bakış açısıyla bir varlığa ait özellikleri sıraladığı betimlemelere açıklayıcı betimleme denir. Yazarın öznel bir bakış açısıyla bir varlığın kendinde uyandırdığı duygu ve düşüncelere yer vererek yazdığı betimlemelere ise izlenimsel betimleme denmektedir. Örneğimize bakalım beraber. Başımızın üstünde her zaman yeşil, iğne yapraklı dallardan örülü bir çatı var. Dallar öylesine sık ki güneş ışığı aşağıya süzülemiyor bile. Ormanın içine doğru kilometrelerce uzayıp giden toprak bir yol. Çevredeki çiçeklerin insanı bayıltıcı kokusu ve kuşların tatlı nameleri. Gördüğünüz üzere burada yazar izlenimlerini aktardığı için izlenimsel betimlemeye örnek oluşturuyor diyebiliriz.
Betimlemeler insanı konu alıyorsa buna da portre denmektedir sevgili öğrenciler. Portreler de ikiye ayrılır. Bir fiziksel portre, iki ruhsal portre. Kişinin dış görünüşünün fiziksel özelliklerinin anlatıldığı betimlemelere fiziksel portre, kişinin iç dünyasının ve karakter özelliklerinin anlatıldığı betimlemelere ise ruhsal portre denilmektedir. Bazen iki tür portre bir parçada iç içe bulunabilmektedir. Örneğimize bakalım. Kapıda yaşlı bir adam belirdi. Üzerinde biraz eski, açık mavi bir takım elbise vardı. Ceketin üst cebinde üçgen şeklinde kıvrılmış mendil, kravatıyla aynı renkteydi. Yer yer ağarmış saçlarını sol tarafa yatırmış, hala siyahlığını koruyan bıyıklarını üst dudağının üzerini kapatacak şekilde bırakmış. Ayağında ucu sivri küt biçimli ayakkabılar vardı. Gördüğümüz üzere bu fiziksel portreye örnektir. Çünkü burada yaşlı adamın dış görünüşünden bahsedilmiştir. Betimleme ile ilgili anlatacaklarımız, örnek vereceğimiz yerler bu kadar sevgili gençler. Şimdi anlatım biçimlerinin ikincisi olan öykülemeye geçelim. Öykülemenin diğer isimleri öyküleyici anlatım ve hikaye etme. Tasarlanmış veya yaşanmış bir olayın başkalarının sözle ya da yazıyla anlatıldığı anlatım biçimine öyküleme, hikaye etme denir. Anlatımı yönüyle betimlemeye benzer. Bu nedenle öyküleme betimsel anlatımla karıştırılabilir. O zaman biz nasıl karıştırmayacağız, nasıl ayırt edeceğiz? Gelin birlikte öyküleme ile betimleme arasındaki farka bakalım. Öykülemede olaylar kişi veya kişilerin başından belli bir yerde ve belli bir zamanda geçer. Betimlemede ise zaman akış içinde değildir ve kişi veya kişilerin başından geçen herhangi bir olay söz konusu değildir. O zaman fark olarak şöyle diyebiliriz sevgili öğrenciler. Öykülemede bir olay olacak, bir akış olacak. Ama betimlemede olay yok, akış yok, durağan halde. Diğer farka bakalım. Fotoğraf ve film örneğini verebiliriz. Fotoğrafta zaman, olay ve varlıklar donmuş durumdadır. İşte betimleme bu donmuş durumun sözcüklere dökülmüş şeklidir. Oysa filmde zaman, olay ve varlıklar hareket halindedir. Öyküleme belli bir zaman aralığında geçen olayları anlatan film gibidir. O zaman şunu aklımızda tutarsak, şöyle düşünürsek sevgili öğrenciler, hata yapmamış oluruz. Bir e, hareket varsa, olay varsa, film gibi ise öyküleme diyeceğiz. Ama durağanlık varsa, Olay yoksa fotoğraf karesi gibi e, okunanlar, sözcükler gözümüzün önünde resmedilmeye çalışıyorsa betimleme diyeceğiz. Örneğimize bakalım. Uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra etrafı ağaçlarla çevrili bir gölün kenarına geldik. Gürültüden uzak, oldukça sakin bir yerdi burası. Etrafa rengarenk çiçeklerden çok güzel kokular yayılıyordu. Biraz dinlendikten sonra sofrayı kurduk. Biz yemeğimizi yerken karıncalar da etrafımızda bayram ediyordu. Örneğimizde gördüğünüz üzere bir olay var, bir akış var. Yani bir e, filme ya da video kaydına benzetebiliriz. O yüzden burada öyküleme anlatım biçimi kullanılmıştır diyebiliriz. İlk e, iki anlatım biçimimizi bitirdik. Betimleme ve öyküleme genellikle edebi metinlerde kullanılıyor. Şimdi ise sırada açıklama anlatım biçimi var. E, açıklamayla devam edelim. Açıklama bir diğer ismiyle açıklayıcı anlatım. Bilgi vermek amacıyla oluşturulan yazılarda kullanılan anlatım biçimidir. Bu tür yazılarda amaç okuyucuyu bilgilendirmek, ona bir şeyler öğretmek olduğu için sade ve anlaşılır bir dil kullanılır. Açıklayıcı anlatımda yazar, burası önemli, duygularına yer vermez, nesnel bir anlatım görülür. Nesnel, herkesçe kabul edilen duygu ve düşüncelerdir. Bir diğer ismi ise objektiftir, objektifliktir. Örneğimize bakalım. Yakup Kadri Karaosmanoğlu edebiyatımızın önde gelen sanatçılarından biridir. Roman, hikaye, anı gibi değişik alanlarda eserler vermiş olan sanatçı daha çok romanlar ile tanınmaktadır. Romanlarında önceleri kişisel konuları işleyen sanatçı daha sonra toplumsal konulara yönelmiştir. Burada görüldüğü üzere Yakup Kadri Karaosmanoğlu hakkında bilgi verilmiştir. Edebi anlayışı hakkında bilgi verilmiştir. Bu nedenle açıklama anlatım biçimi kullanılmıştır diyebiliriz. Son anlatım biçimimiz tartışma. Tartışmanın bir diğer adı tartışmacı anlatım. Bakalım tartışmayı nasıl tanımlıyoruz? Yazarın kendi doğrularına okuyucuyu inandırmak, onu kendi gibi düşündürmek için kullandığı anlatım biçimine tartışma denir. Burada sevgili öğrenciler şuraya dikkat edelim. Tartışma deyince aklınıza böyle kavga, gürültü gelmesin. Burada yazar kendi düşüncesini, kendi kanısını karşısındakine kabul ettirmeye çalışıyor. Ama bunu sorular sorarak yapıyor. Zorla hani kavga ederek değil, sorular sorarak karşı taraftakini düşündürerek yapıyor. Buraya lütfen dikkat edelim.
Tartışma anlatım biçiminde yazarın amacı kendi düşüncesini savunmak, varsa yanlış düşünceyi çürütmek olduğundan yazar, düşüncelerini sanki karşısında okuyucu varmış da onunla konuşuyormuş gibi ele alır. Kendi görüşünü ortaya koyar, karşıt görüşün dayanaksız olduğunu örnekleriyle gösterir. Şurası çok önemli sevgili öğrenciler. Bu yöntemde önce eleştirilecek olan düşünce verilir. Buna dikkat edelim. Örneğimize bakalım. Doğayı sevmek, güzel bir Nisan sabahı kırlarda dolaşmak, bir tek çiçeği koparmamak, bir tek karıncayı incitmemek değil, onu korumanın ve sevmenin bilincine ulaşmaktır. Şimdi bur- burada antitez ve tez kavramlarını görüyoruz. İlk önce bunları bir açıklayalım. Tez, yazarın öne sürdüğü düşünce, antitez ise yazarın karşı çıktığı düşüncedir. Yani tez öne sürülen düşünce, antitez karşı çıkılan düşüncedir. Burada ne demiştik? Tartışmada ilk önce karşı çıkılan düşünce veriliyor. Yani antitez veriliyor. Burada da yazar ne demiş sevgili öğrenciler? Doğayı sevmek bir tek çiçeği koparmamak değil ya da bir tek karıncayı incitmemek değil, onu korumanın ve sevmenin bilincine ulaşmaktır demiş. Önce karşı çıktığı görüşü, daha sonra savunduğu görüşü söylemiş. Tartışma anlatım biçiminde sonuna geldik. Tanımını yaptık, örneğimizi verdik. Az önce sizlere betimleme ve öyküleme anlatım biçiminin edebi metinlerde kullanıldığını söylemiştim. Açıklama ve tartışma anlatım biçimi ise öğretici metinlerde kullanılmaktadır. Şimdi hazırsanız sıra sizde bölümüne geçelim. Bu öğrendiklerimizden hareketle örneklerimizi beraber cevaplandırmayı istiyorum. Bakalım ilk örneğimizde hangi anlatım biçimi kullanılmış? Evin havalandırılmadığı, içeri girince burnuma gelen keskin bir kokudan anlaşılıyordu. Sulanmayan çiçekler boyunlarını bükmüş yere doğru bakıyorlardı. Sanki bir kurtarıcı bekler gibiydiler. Duvarda bir tablo. Güçlü bir ressamın fırçasından çıktığı her halinden belli. Üzerinde bir parmak kalınlığında toz. Şimdi baktığımızda burada bir olay var mı? Yok, değil mi? Okunanlar gözümüzün önünde canlandırılmaya çalışılmış. Yani sözcüklerle resim yapılmış, tasvir edilmiş. O zaman burada ne diyeceğiz sevgili öğrenciler?
Betimleme dediğinizde duyar gibiyim. Doğru cevap betimleme. Betimleme anlatım biçimi kullanılmıştır diyeceğiz. Evet, sıradaki örneğimize geçelim. Uyandığımda kentin neresinden geçtiğimi anlayamamıştım. Ama bir pazar yerindeydik. Çiçekçi dükkanını süpüren bir kız gördüm. Sokağı suluyordu. Ortalıkta menekşe kokusu vardı. Otobüs kenara park etti ve içeriden uzun, siyah bıyıklı dükkan sahibi bizi içtenlikle karşıladı. Ve hafif solmuş mor menekşelerinden bir demet gösterdi. Evet, burada bir olay var değil mi? Bir akış var. O zaman filme benzetebiliriz, video kaydına benzetebiliriz. Akış halinde ise hangi anlatım biçimi vardır diyeceğiz? Tabii ki öyküleme anlatım biçimi vardır diyeceğiz. Bir diğer örneğimize geçiyorum. Sıfatlar kendilerinden sonra gelen isimlerin rengini, durumunu, biçimini, sayısını ve diğer bazı özelliklerini belirten veya niteleyen sözcüklerdir. Niteleme ve belirtme sıfatları olmak üzere iki başlıkta incelenir. Herhangi bir isme nasıl sorusu sorulduğunda alınan cevap niteleme sıfatıdır. Burada sıfatlarla ilgili bilgi verildiğini görüyoruz. Sıfatların niteleme ve belirtme sıfatı olarak ikiye ayrıldığını görüyoruz. Bizim amacımız bilgi vermekse, yazarın amacı bilgi vermekse hangi anlatım biçiminden yararlanıyordu? Tabii ki açıklama anlatım biçiminden yararlanıyordu. Son örneğimize gelecek olursak, yalnızlıktan sıkılıyorum diyen insanlara şaşıyorum. İnsanın yalnızlığını gideren sadece diğer insanlar mıdır? Kitaplar da insanların arkadaşları değil midir? Onlar sıkıntıyı yok eden en etkili ilaçlardır. Kendinizi bir kitabın kucağına bıraktığınızda o sizi alır götürür yeni ufuklara. Kitapların arasında sıkılmak mümkün değildir. Burada baktığımızda iki farklı düşünceden söz ediliyor diyebiliriz. Bir tez var, ortaya atılan görüş, bir de antitez var, karşı çıkılan görüş. Şimdi burada iki farklı görüş ortaya atıldığını görüyoruz. Bir, öne sürülen görüşümüz var.
Bir de karşı çıkılan görüşümüz var. Yazar burada insanların e, kitaplarla da arkadaş olabileceğini söylüyor değil mi? Öne attığı görüş bu. Ama ilk önce karşı çıktığı görüşten bahsediyor. O zaman bir öne sürülen görüş, bir de karşı çıkılan görüş varsa ve yazar kendi düşüncesini karşıdakine sorular sorarak kabul ettirmeye çalışıyorsa hangi anlatım biçimi vardır diyeceğiz? Tabii ki tartışma anlatım biçimi vardır diyeceğiz. Sevgili öğrenciler, bugün sizinle bu videomuzda anlatım biçimleri konusunu işlemiş ve örnek soruları çözmüş olduk. Ee, sizin de ders anlatım videosunu izledikten sonra örnek sorular çözerek konuyu pekiştirmenizi tavsiye ederim. Bir dahaki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.